Bu görmüş olduğunuz fotoğraf her şeyin başlangıcı sayılabilir. Bu fotoğraf Kasım ayının başlarında Ankara'da çekildi. AK Parti Bursa İl Başkanları, eski il başkanları Ankara'ya gitti. Ankara'da bir değerlendirme toplantısı yapıldı. Bu fotoğraftan 10-15 gün kadar önce mevcut il başkanı Ayhan Salman'a bir telefon geldi. Kendisi yeniden aday olmak istiyordu aslında. Bu işi götürmek istiyordu. Ancak bir telefon geldi. Çekil dediler. Çekil. Başarılı bulmadılar. O da bir gün sonra bir açıklama yaptı. Dedi ki ben yeniden aday değilim. Bütün bunlar neden oldu? Çünkü AK Parti'de kongre sürecine girilmişti. Bursa İl Başkanı seçilmesi gerekiyordu. Bir sürü hizip şu anda birbirine girmiş vaziyette. Dolayısıyla bu saatten sonra artık Ankara'ya gidişler, İstanbul'a gidişler, Vahdettin Köşkü'ne gidişler, gazete köşelerinde, televizyon köşelerinde çeşitli adaylar adına yapılan kulisler, böyle bir dizi tartışma gidiyor. Ben de halen bu göstermiş olduğum fotoğrafla ilgili, o fotoğrafta görüyorsunuz bütün eski il başkanları Şevket Orhan'dan başlamak üzere böyle bir dizi gidiyor. Hatta neredeyse dönemine göre yerleşmiş vaziyetteler. Bu fotoğraftaki arkadaşları kısaca tanıtmak, o dönemde AK Parti'nin politikalarıyla bu arkadaşların kısmen yaptıkları arasında bir ilişki kurmak istiyorum. Biliyorsunuz şu anda istişareler falan yapılıyor ama AK Parti'nin çıkışında bu istişareden daha çok tabanın ne dediği önemlidir diye bir felsefe gelişmişti. Biliyorsunuz AK Parti'nin ortaya çıkış dönemi Refah Partisi'nin 28 Şubat'tan sonra kapatılmasıyla birlikte Fazilet Partisi'nin ortaya çıkmasıyla gerçekleşti. Fazilet Partisi'nde temel belirleyici öğe olan rahmetli Erbakan, Recai Kutan'ı işaret etmiş olmasına rağmen yenilikçiler bir aday çıkarttı. Abdullah Gül'ü çıkartmışlardı. Önce Bülent Arınç çıktı. Bülent Arınç dedi ki ben adayım dedi. Böyle bir gelenek yoktu. Dolayısıyla irade kimi gösteriyorsa o aday olur. Onun karşısında kimse aday olmaz. Öyle seçilirdi. İlk kez bir başkaldırı oldu. Abdullah Gül aday oldu. O kongreyi hatırlıyorum. Galiba 2000 yılının Mayıs ayı gibiydi. Abdullah Gül çıktı, aday oldu. Bir dizi insanda vitrin olarak gelmiş olan bu Cemil Çiçek gibi adamlar da aslında Erbakan'ın Fazilet Partisi içerisinde dolayısıyla yönetime müdahalesini etmesine karşı çıkarak istifa etmişlerdi. Dolayısıyla bir kongre gerçekleşti. Evet, Erbakan işaret etmiş olduğu kişi Recai Kutan 633 oy almıştı. Ama hiç azımsanmayacak bir oyu da Abdullah Gül almıştı. 521 oy. Sonra Fazilet Partisi kapatılınca Saadet Partisi kurulurken Tayyip Erdoğan başta olmak üzere dedi ki çantasını aldı Tayyip Erdoğan, geçti şeye gitti. Ankara'ya geldi. Dedi ki biz yeni bir partiyiz. Biz milli görüş gömleğini çıkarttık. Bizi halk kuruyor. Biz tabandan kuruluyoruz. Tek belirleyici sistemine karşıyız. Nitekim böyle ortaya çıktı AK Parti. Teşkilatlar kurulmaya başladığında Bursa İl Başkanlığı da kuruldu. Bursa İl Başkanlığı kurulduğunda İlk il başkanı Şevket Orhan oldu. Şevket Orhan kimdir? Kısacık bendeki bilgiyi aktarayım. 59 doğumlu, Bursa doğumlu. Mahalli idarelerde yöneticilikler yaptı Şevket Orhan. Belediye Temizlik İşleri Müdür Yardımcılığı yaptı. Bursa Büyükşehir Belediyesi Zabıta Müdürlüğü yaptı. Osman Gazi Belediye Başkan Adaylığı yaptı Refah Partisi'nden. İnegöl Belediye Başkan Yardımcılığı yaptı. Sonra 2002 seçimlerine yaklaşırken istifa etti. Tabii yani görevinden istifa etti. Milletvekili adayı oldu. 2002-2007 arasında Bursa Milletvekili olarak görev yaptı. Şevket Orhan istifa ettiğinde bu görev Mehmet Tunçak'a verildi. Mehmet Tunçak 69 doğumlu, hani 10 yaş daha şey. Avukat, Ankara Hukuk Fakültesi mezunu. Bursa Barosu'nda avukatlık yapıyordu. Şevket Orhan'ın istifasıyla il başkanlığını üstlendi. Şevket Orhan'ın geçmişi Refah Partisi olmasına rağmen Mehmet Tunçak'ın geçmişi Refah Partisi değildi. Doğru Yol Partisi'nden gelme biriydi kendisi. Dolayısıyla geldi, il başkanı oldu. Sonra 2007'de Mehmet Tunçak da milletvekili oldu da 2007'ye gelmeden önce 26 Temmuz 2003 tarihinde görevi Hayrettin Çakmak'a devretti. Hayrettin Çakmak, yani bu il başkanları içerisinde diyebilirim ki gerçek teşkilattan gelen neredeyse tek isim sayılabilir. Yani Şevket Orhan da kısmen öyle olmasına rağmen. Çünkü onun Refah Partisi ve daha önce bir şeyi var, geçmişi var. 57'li, en yaşlısı da olabilir yani şeyin il başkanlarının şimdiye kadar ki. 57 Rize doğumlu Hayrettin Çakmak. Bursa İktisat Ticaretler Fakültesi mezunu. Akademisidir o zaman yani mezunu. Bursa'da mali müşavirlik yapıyor Hayrettin Çakmak. Siyasal alana il saymanı olarak, Refah Partisi'nde il saymanı olarak başladı. Yani Milli Türk Talebe Birliği'nden gelme bir isim zaten kendisi. 4 dönem İl sekreterliği yaptı. Görevi devraldı. Sonra il kongresinde, yani kongrede de il başkanı seçildi. Belki de en renkli dönemiydi. Çünkü AK Parti'nin en verici olduğu, tabanını en çok genişletmek istediği, her türlü söyleme açık olduğu bir dönemdi. Ve ben şöyle il başkanları içerisine baktığımda bilgi düzeyi anlamında demiyorum ama entelektüel düzeyi bu anlamda yüksek olan bir isimdir Hayrettin Çakmak. 2007 yılındaki genel seçimlerde aday olunca istifa etti. Yerine yine bu kez hani Hayrettin Çakmak'tan bir önce olduğu gibi Sedat Yalçın geldi. Sedat Yalçın MTTB'den gelen biri değildi, Refah Partisi'nden gelen biri değildi, Milli Görüş'ten gelen biri değildi, ANAP'tan gelen biriydi. Ama hani akademik şeyine bakınca o da mali müşavirdir kendisi. Bakanlıklarda, hesap uzmanlıklarında falan çalışmış, öngörüsü olan, vizyonu geniş ve AK Parti'nin de vizyonunu geliştirecek tiplerinden bir tanesiydi Sedat Yalçın. Bu süre içerisinde tabii iki tane büyük seçim geçirdiler. AK Parti başarılı oldu. Bunlar da şeyin hanesine yazıldı. Sedat Yalçın'ın hanesine yazıldı. O ara 2009 yılında bir kongre sürecine girdiler. Tabii Sedat Yalçın şöyle bir özelliği yok Sedat Yalçın'ın. Sedat Yalçın bu görevi sürdürürken işte Bursa'nın patronu diye kabul edilen Bakan Faruk Çelik, o da teşkilattan gelme biridir. Yani akıl almaz bir şeyi vardır, otoritesi vardır şey üzerinde. Sevilir, sayılır aynı zamanda. Ondan bir çatışmalıydı. Yani biraz ben yönetirim. Yani Bursa'da il başkanı bensem ben yönetirim bu süreci anlamında bir davranış çizgisi vardı. İl kongresine gidilirken şöyle bir hava oluştu. Sanki genel merkez Sedat Yalçın'ı destekliyor. Teşkilat yani Faruk Çelik ve ekibi ve taban, yani teşkilat diyelim daha doğrusu, taban demeyelim, Cafer Yıldız'ı destekliyor. O da il başkan yardımcılarından biriydi. Bu basın üzerinden ve çeşitli kulislerle çok yoğun bir biçimde devam etti o zaman. Genel merkeze şöyle bir şey yaptı. Tuttu. Acaba o mu olsun, o mu olsun derken böyle bir parayı attı havaya. Ne yazı geldi ne tura geldi, paradik geldi. Paradik gelince ikisini de devre dışı bıraktı. Hiç o ana kadar ismi geçmeyen bir ismi gece saat 5'te telefon ederek yarın dediler sen adaysın. Dolayısıyla kongreye giriyorsun tek aday olarak. O da Arnavutlardan Nagıp Vardar'dı. Nagıp Vardar girdi kongrede, aniden bir isim ve Nagıp Vardar il başkanı seçildi. Nagıp Vardar il başkanlığını götürdü. Fakat öyle bir şey oldu ki 2010 yılına geldiğimizde yeniden böyle siyaset hareketlenmeye başlamıştı. Nagıp Vardar'a görevi genel merkez dedi ki tamam yeter artık sen bırak. Bıraktı ve tekrar Sedat Yalçın'a görev verildi. Sedat Yalçın bir kez daha aldı görevi. Sedat Yalçın'ın bu dönemi aslında birinci döneminden çok daha sert çatışmaların olduğu bir dönemdi. Çünkü şöyle oldu. Bu dönemde iki tane şey gerçekleşti. 2011 genel seçimleri, diğeri yerel seçimler gerçekleşti. Dolayısıyla bu iki seçimde de Bursa'nın dengeleri değişmeye başlamıştı. Şöyle bir olay. Sedat Yalçın'ın yeniden il başkanı olmasıyla birlikte çok kısa bir süre sonra Bursa'ya Manisa Milletvekili ve AK Parti'nin de önemli isimlerinden meclis başkanlığı yapmış, hükümet sözcülüğü yapmış, bakanlık yapmış Bülent Arınç gönderildi. Bülent Arınç geldi. Bülent Arınç'ın buradaki görevi aslında Faruk Çelik'in teşkilat üzerindeki yapısını kırmak, onun kadrolarını kırmak falan da. Çünkü niye? Şunu görüyoruz. Faruk Çelik aynı zamanda hem bu söylemler çok açık ve net bir biçimde söyleniyordu zaman. Yani yazarları, çizerleri, yorumcuları tarafından net bir biçimde yazılıyordu. Hem parti içinde tartışılıyordu. Hem de Faruk Çelik Bursa'dan alındı Urfa'ya, Şanlıurfa'ya aday olarak gönderildi. Dediler oradan milletvekili adayısın dendi. Bülent Arınç buradan geldi. Süreci devam ettirdi. Sedat Yalçın da buna hızla çalışıyordu. Tasfiye sürecine çalışıyordu yani şeyin. Fakat tabii Faruk Çelik Urfa'da da başarılı oldu. Urfa'da da başarılı olunca bakanlık görevi devam etti. Dolayısıyla da etki gücü devam etti aslında Bursa'daki. Şimdi birinci nokta buydu. İkinci nokta yine Faruk Çelik kadrosundan kabul edilen, ekibinden kabul edilen belediye başkanı Recep Altepe ile il başkanı arasında bir çatışma vardı. Bu çatışma farklı yerlere gidiyordu. Yeniden Recep Altepe'nin aday olmasını istemiyordu. Fakat öyle bir süreç gelişti ki, yani Sedat Yalçın istemiyordu. Öyle bir süreç gelişti ki Sedat Yalçın 2013 yılının Kasım'ın sonuydu galiba, 1 Aralık'ta istifa etmesi gerekiyordu herkesin. 30 Kasım'da aday olmak üzere istifasını verdi. İstifasını verince ortalık iyice karıştı. Ben de adayım dedi. Bu süreçten kısa bir süre önce, yani bu 30 Kasım istifasından bir süre önce, yani bir ay kadar önce olabilir, 15 gün önce olabilir, 45 gün önce olabilir. Tarihini tam hatırlamıyorum. Sedat Yalçın basının hepsini topladı. Merinos Kültür Merkezi'ne, onun konferans salonlarından bir tanesinde slaytlı bir biçimde Bursa'da bir şey, Bursa Nazım planı gösterdi. İşte ulaşım Nazım planı, yerleşim Nazım planı, sanayi Nazım planı falan olan böyle bir şey. Yani onunla birlikte şunu koyuyordu yani. Ben şehircilikten anlarım, Bursa'yı ben idare ederim. Bursa'nın ufkunu ben açarım. Dolayısıyla benim ufkum çok geniş. Sonra 1 Aralık'ta istifa etti. Şimdi o gün bu bir fırtına kopardı şeyde. Güç dengeleri içerisinde. Şimdi ben o gün ne yazmışım? Size onu okumak istiyorum. Demişim ki 1 Aralık 2013. Kısaca özetliyorum. AK Parti İl Başkanı Sedat Yalçın'ın istifa ederek aday oldu. İstifasının 3 nedeni var. 1. Genel merkez tarafından büyükşehir adayı olarak gösterilebilir. Açmışım parantez, demişim ki bu en az ihtimal. 2. Eğer gösterilmezse Recep Altepe'nin girdiği seçime il başkanı olarak girip ona destek vermek istemiyor. 3. Altepe'nin adaylığı kesinleşti. Onun elini kaldırıp aday olarak tanıtmak istemiyor. Ne olmuş? 4 Aralık 2013 geldiğinde aynı yazıyı yazmışım. Demişim ki ne demiştik diye. Gelişmeler Altepe'yi gösterdi. Telefon geldi. Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Altepe tekrar. Demek ki istifasının gerçek nedeni buydu. Şimdi bu arada tabii akıl almaz bir şey oldu. Niye istifa etti? Aday olmak için istifa ediyor. Bir kısmı dedi ki kaçmak için istifa etti. Sedat Yalçın diyor ki telefon bekledim o gece. Ancak benim adaylığımla ilgili bir şey yoktu. Bir şey gelmedi Bülent Arınç'tan. Ve aynı zamanda Recep Altepe'nin dışında bir alternatifin değerlendirilmesi de söz konusu değildi. Dolayısıyla ben bunu taşıyamayacağımı, kendi adaylığımı açıklayacağımı belirttim. Sen bilirsin dedi. Fakat Bülent Arınç cephesinden meseleye baktığımızda o zaman şöyleydi durum. Bülent Arınç diyor ki Sedat Yalçın istifa etmeseydi şimdi seçim üzeri burada birçok farklı konuları konuşuyor olacaktık. Yalçın'ın adaylık için istifası bizi il başkanlığında kaosa sürükledi. Bir de şu yorumu yapıyor konuşma içerisinde Bülent Arınç. Recep Altepe tek kişilik yarışta birinci oldu. Süreç böyle devam ederken tabii bir il başkanı lazımdı. İl başkanı Cemalettin Torun atandı. Cemalettin Torun aldı görevi 2014'te. En uzun görevleri ikisi yaptı. Sedat Yalçın'la Cemalettin Torun yaptı. Tam Cemalettin Torun döneminde de darbe girişimi oldu Türkiye'de. Yani 15 Temmuz 2016 darbe girişimi oldu. Akıl almaz bir kaos yaşandı. Cemalettin Torun tabii bu direngen durdu ama çok yıpratıldı. Yani bu süre içerisinde. Bir de bir sürü şeyi vardı. Müvekkili vardı, bilmem ne vardı. Dediler ki işte bunun şu müvekkili FETÖ, şu şu bilmem ne, o su bilmem ne, bu su bilmem ne falan. Epey bir yıpratıldı. En son olarak o da çekildikten sonra biliyorsunuz metal yorgunluğu dendi.
Mental olacak aslında o. Bence metal yorgunluğu değil de metal dendi. Metal üzerinden gidelim. Metal yorgunluğu denerek Recep Altepe dahil olmak üzere 4 tane belediye başkanı görevden alınmıştı. İstifası istenmişti. Onun yerine ne oldu Bursa'ya? İnegöl Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş atandı. İnegöl Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş atandığında İnegöl İlçe Başkanı Ayhan Salman tabii devreye girdi. Ayhan Salman da il başkanı olarak bir süre sonra atandı. Şimdi şöyle bir baktığımda fotoğrafa, bence bunların içerisinde en vizyoner özellik taşıyan Sedat Yalçın. Ama o milli görüşten gelen biri değil. Yani en entelektüel, espritüel aynı zamanda ve AK Parti'nin de en genişleme dönemine uygun kaçan da Hayrettin Çakmak. Kimin izi var derseniz il başkanlığında Hayrettin Çakmak'ın var. Sedat Yalçın'ın da var. Hayrettin Çakmak'ı hatırlıyorum. Bir kere Büyükşehir Belediye Başkanı ile tartışma çıkmıştı. Grubu tuttu, partide toplamıştı Hayrettin Çakmak. Grup başkanı benim dedi. İl başkanıdır dedi. Şimdi ne oldu? 6 tane aday sayacağım. Bunlar kendisi aday, kulislerde en çok konuşulan adaylar. Davut Gürkan, Cemalettin Torun döneminde İl başkan yardımcılarından biriydi. Kızılay Şube Başkanı kendisi. Efkan Ala'ya yakın bir isim olarak biliniyor. Ali Yılmaz, eski Osman Gazi İlçe Başkanı, gelenekten geliyor. Bülent Arınç'a yakın isim olarak biliniyor. Gökay Bilir, gençlik kollarından geliyor. İşte Ali Nur ve Ayhan Salman'a yakın isim olarak biliniyor. Ben şansını fazla görmüyorum. Davut Gürkan'ın, Ali Yılmaz'ın görüyorum da. Mustafa Yavuz, yine eski il başkan yardımcılarından biri, avukat. Hakan Çavuşoğlu'na yakın bir isim olarak kabul ediliyor. Nazım Maral, gazeteci arkadaşımız. Bu da Faruk Acar var, büyük araştırmacı ve Türkiye çapında 15-20 tane de gazetesi var. Onun Bursa temsilcisi gibi bir özelliği var. Ben çok ihtimal vermiyorum Nazım'ın şey olacağına. Hasan Çepni var bir de. MÜSİAD Şube Başkanı görevini yürütüyor. Yani iş dünyası da, AK Parti milletvekilleri de falan Hasan Çepni'yi destekler. Ama il başkanı olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ama en yakın isimler dediğim gibi Davut Gürkan, Ali Yılmaz, Hasan Çepni. Bu üçünü ben daha yakın buluyorum. Tutar tutmaz. Onun dışında da İsmail Aydın var, Orhan Gazi'li avukat. İki dönemde şey yapmıştı. Bir dönemde 26. dönem Bursa Milletvekilliği yapmıştı. Onun da ismi geçiyor. Akdeniz'de o şu anda koordinatör görevi görüyor. Sedat Yalçın'ın yine ismi geçiyor. Bir de Gıyasettin Bingöl öğretmen, sınav okullarının sahibi. Onun ismi geçiyor. Bu üçünden biri İsmail Aydın'ı bilmiyorum ama Sedat Yalçın ya da Gıyasettin Bingöl olacaksa eğer şeyin kısmen vizyonu da değişmesi lazım şeyin. Yani o hani 2002, 2007, 2010 falan dönemlerine dönmesi lazım biraz AK Parti'nin. Onların vizyonları diğerlerine göre daha geniş çünkü. Sürpriz olarak bekliyoruz. Madem iktidar partisi AK Parti, onun da yerel ilçe il başkanı burada siyasette belirleyici rol takınacak. Dolayısıyla Bursa için önemli bir haber aslında bu. Önemli bir gelişme daha doğrusu. Bakalım kim çıkacak kulislerden, ne olacak? Benim tahminim bunlar.